Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi kısa bir vlogla karşınızdayız. Ee, karşınızdayız derken videoyu Ecem çekiyor. Bunu da göreceksiniz birazdan. İşte öyle. Bugün video getiremedim. Ben de dedim kısa bir video çekeyim böyle, hem hani yılbaşınızı kutlarız gibisinden. Çünkü çok yoğundu bugün. Ondan çekemedim video. Olsun, bu da bir video sonuçta, değil mi?
Hı hı.
Aynen. Şimdi hem böyle evi falan görmek istiyordunuz. Bazıları evi soruyordu. Hani değiştim evi, taşınacağım demişti. Önceki videoda taşındım falan diyorlardı. Taşınmadım ama evi bayağı güzelleştirdik. Çekiyor mu şu an?
Hı hı.
Tamam. Şarj yarısı verdi de <laughs> çeksin yeter. İşte evi güzelleştirdik. Biraz bir şeyler falan aldık. Onları göstereceğiz. Onun dışında sohbet ederiz böyle kısaca. Kutlama yaparız.
Hı hı.
Öyle olur. Şimdi öncelikle ha ışık kapatayım ışığı.
Öncelikle bu ışıkları aldık.
Kapatıyoruz. Aman tanrım.
<laughs> Bunlar böyle tatlı ışıklar. Değil mi? Sonra bunun burada biz varız.
Aynen, güzel ışıklar.
<laughs>
Aynen. Ondan sonra
Burası mutfağımız. Burada bir fotoğrafımız var. Bu fotoğraf
<laughs> he?
Instagram'da var mıydı?
Aynen, Instagram'da var. Bu arada Instagram'dan takip edin gençler. Fotoğraf paylaşıyorum, çok güzel.
Tada! Burada da böyle bir yılbaşı ışığımız var.
Kırarım bana. <laughs> Şeyi göster, bulaşıklığı göster.
<laughs> Burası da mutfağımız. Böyle bir bulaşıklığımız var.
Aynen.
Bunu, bunu Ikea'dan aldık.
Ecem tam bir iç mimar. Bunu takacağım diye öldüm var ya, bir ay takmadım bunu.
<laughs> Böyle bunu kapatıyorsunuz. Sonra şey oluyor.
İşte yer açılıyor falan.
Yer açılıyor.
Aynen, gel.
Sen tanıt bence.
Sanatayım ver. Işığı aç. Sonra burada tahta var. Aa, gözüküyor tahta. Tahta var işte, burada böyle bir şeyler yazıyoruz falan. Televizyon, klasik. Mandalinalar annem getirmişti. Öyle yani, ev kısacası böyle, dışarıyı göstereyim. Göstersem aslında bulurlar evi ya.
Yok.
Birisi şey demiş. Şu an gözüküyor mu?
Aha.
Hı, sen mi şey yapmışsın? Birisi şey demiş. Abi Bursa'da mı yaşıyorsun? Hatırlıyor musun bunu?
Evet.
Abi Bursa'da mı yaşıyorsun? Cevap vermedim. Abi Görükle'de mi yaşıyorsun <laughs> demiş.
Biri de demiş benzinliğe yakın mı oturuyorsun falan.
Ha, benzinliğe yakın mı oturuyorsun? Vallahi korkuyorum, geleceksiniz yakında. Falan. Ondan sonra oda, odayı göstereyim. Klasik zaten, burası çok değişmedi.
Burası aynı. Evet, burası da hiçbir şey değişmedi.
Aynen, bakayım.
İşte böyle.
Sponsordan mesaj bekliyoruz. Bana yeni şeyler atacak, skinler atacak. Onlarla bet oynayacağız. Bet videoları geliyor yakında, takipte kalın.
<laughs>
Onun gibi. Kanal bu arada kaç oldu? otuz iki bin sekiz yüz altmış iki olmuş.
Ne düşünüyorsun?
Utanıyorum.
<laughs>
<laughs> Ee, yeni gelen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Bu çok değişik bir video oldu. Anlayamadım ama olsun. Her konuda farklıyız yani. Yeni gelen herkese hoş geldi gençler. Eğer yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Çek kanalımızı çek ya.
Biz ne yapıyoruz bilmiyorum.
Olsun. Güzel güzel. En yeni videolar. C S'den son haberler, Overwatch'lar, rekabetçilere saldırın.
<laughs>
<laughs> Hepsi benim. Öyle işte gençler, onun gibi. Alayım şunu biraz.
Aynanın karşısına geçelim.
Aynen gel.
İstersen.
Gel.
Hem ikimiz de gözükmüş oluruz.
Aynen. Hepinize sağlıklı, mutlu, bol
Sevdiklerinizle beraber.
bol bıçaklı, bayonetli, karambitli, flip knife'lı, butterfly'lı bir yılbaşı diliyorum inşallah. Kutu açın gençler, inşallah bir şey çıkar. Yılbaşı diye belki arttırmışlardır şansı. Bence deneyin. Öyle değil mi? Bir şey diyeceğim ben.
İşte öyle. Yani güzel geçsin seneniz. Sevdiklerinizle geçsin. Bizim gibi.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ee, şey yorumu gelmesin lütfen. İyi ki bir sevgilim var da falan da filan da.
Hı hı.
<laughs> Öyle bir yorum gelmesin yani.
Aynen.
Şey oluyor, saçma oluyor. Neyse arkadaşlar, işte dediğim gibi kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir yıl geçirirsiniz. Siz de çok seviyoruz.
Hı hı.
Seviyoruz dedim bu sefer.
Evet, seviyoruz.
Takip etmeye, izlemeye, like'lamaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.